Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kuzey'le beraber P U B G Mobile oynuyoruz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar adamlar dört kişi, biz iki kişi olacağız ve Sanhok'ta birinci olmaya çalışacağız. Değil mi Kuzey?
Evet.
Ve payınana atlıyoruz.
Abi yine paraşüt desem görünmüyor.
Benim de gözükmüyor ya. Etkinleştirmeyi ben yine unuttum.
Ben de. Eğer klavye yine bozulursan. Ha, şimdi çalışıyor.
Ha, A K. A K skinim öyle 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 güzel ki. Var ya, bir sniper bulsam. Arkadaşlar biz alışmak için çok uzun zamandır oynamadık. Alışmak için maç attık. Hiç sniper bulamadık. Bir kere Kuzey Kar doksan sekiz buldu, o kadar.
Onda da zaten bir atış atmadan klavye itolit gibi bozuldu.
Hiç adam yok mu ya?
İşaret bir şeyi.
Hehe.
Şöyle bak he he demek sinirleniyorum ha.
<laughs> Gerçekten buldun mu?
Evet.
Ben işaret bir şeyin oyunda olduğunu unutmuştum.
Bak bak elimde bak.
Dur atsana.
Niye atayım ki?
Sil- silah silah falan gelsin daha.
İşaret ne işe yarıyor ki bilmiyorum ben.
Ya.
<laughs>
Az Kuzey hadi şımarma da at. Da evlerin olduğu yerde atma, sonra çatıya falan atarsın, çıkamayız falan, bazılarına çıkamıyoruz.
Tamam. Çok bir tane bir tane bir kendi maçına beş tane drop açmıştık ya, ne gündü ama.
Uf. Böyle oda maçları falan yapardık. Buraya birisi geldi.
Atıyorum soru burada.
Bak at, at da evlerin üstüne kalırsa karışmam.
Ateş.
Tam düz attın değil mi yukarı?
Süper hava yardımı yoldaymış. Şu A W P çıkarsa eline sürmeyeceksin.
A V M benim.
Dur, elini sürmeyeceksin.
Ya Kuzey sen A V M kullanamıyorsun.
Ya ben askerdeyken A V M kullanıyordum.
Hehe.
Attı drop'umu.
Keşke paraşütleri patlatsak da daha hızlı inebilse.
Sonra kırılacak belki.
Aa Kuzey ad, neydi işaret fişeği?
Hehe.
Gerçek diyorum.
Hehe.
Hehe lafını deme, ben, benden başka kimse he diyemez. Ha, adam var, adam var.
Tamam öldür.
Yani ben varım.
Dur, drop'un altına gireyim mi?
Geldi mi?
Keşke arabayla drop'u kaçırabilsek.
Yaparsın ki.
Yapılmaz. Evet, A W P'mizi şöyle alalım.
Başka ne var?
Groza.
O benim.
Bir git. Şaka yaptım ha.
Lan.
Bak aç gözlüler hemen gelmiş. Haram lan haram haram.
Kuzey kit varsa az versene kitin.
<laughs> Ya yok olsa dünya varmış lan bir tane. Al yedi, al beş elli altı da verdim.
Groza yat. Tam Groza sende kalsın da.
Ben de Groza yok ki, A K var.
Ben ya oğlum adamlar nerede? Of.
Ne malok kafasın ya, bir bloklama beni.
Sen beni bu Kuzey bak adam orada vur. Bak şu can nerede la?
Bombam da yok. Başka zaman olur, şimdi yok.
Bende de yok.
Çık lan. Haram mal yemeye gelmiş zaten.
Aha. Canımı basabildiğim kadar basayım, sonradan öldüreceğim. Kuzey oraya şey atayım mı flash?
Atsan ne yarar ki?
Ay kör oldum moruk.
Ol, olamadı çocuk, merdivenin altına attın.
Kuzey kafasına Kuzey gel gel, kafasına iki tane sıktım, can az.
Çor yine rekorları kırıyorsun ha. Dur geliyor.
Gel hızlı. Kitin var mı?
Yok çocuk, kitlerimi tükettin hep.
<laughs> Yara bandı. Bak Kuzey bot bana tek atar.
Lan A K öyle sekiyor muydu la?
Kuzey onda kit varsa az versene.
Ha.
Az ver de basacak hiçbir şeyim yok.
Toplayayım biraz. Gel kit.
At. Ya yine bot.
Ya şu- Çok ben bir kere botlara arkadaşlık ismeyi, isteği atmaya çalıştım, hiçbir şey olmadı. Adamlar.
Nerede?
Yok, şey, bayılttığım botmuş o.
Şu adam nerede?
Hangi adam?
Hani şu camda vardı ya.
Öldürdüm.
Ne ara öldürdün?
Kör bizi rushladı da öldürdüm ya, senin kafanda ne tür sıkıntılar var?
O bot değil miydi? Ben onu bot sanıyorum. Ha Q B vallahi şükür. Ben onu bot zannediyorum hala, o yüzden cama bakıyorum.
Bot öldürdüm, üstüne üç tane şey çıktı, git.
Vallahi bu el çok kötü oynadım.
Her zamanki gibi.
Hmm. Neyse hadi artık gidelim.
Nereye?
Vallahi orta, alan ortasına doğru gidelim.
Dur bekle, şey alacağım. Dur.
Ölme, rekoru kırıyordum bildiğin. Ben gidiyorum, sen gelirsin. Ha, Kuzey adam var, kafa atayım mı?
Hı?
Adam var, kafa atayım mı?
At. Şöyle hafif tut tutamak var, istiyor musun? Groza'yı aldın mı? Ya aksiyo. Neyse, avuk varsa ben alacağım ha.
Ne bir drop'a falan gitmiyoruz ki.
Olsun. Avuk varsa dedim bir yerde.
Arkanda adamlar var ha senin.
Ay benim önümdeler, senin arkandalar.
Gel Kuzey. Rushlayalım mı adamları?
Hayır, buradan bakalım. Bak bomba atıyor herif.
Oğlum çok yakın. Kuzey sesler çok yakın.
Resmen bizim evdeler. Neredeyseniz çıkıp teslim olun, etrafınız sarıldı. Aha. Hebrahim'i Kara Panter öldürdü burada. Burada öldürdü.
Adamlar iyi sıkıyordu ha.
At gibi sıkıyorlar. Şöyle bu çatışmada ölmek istemiyorum.
O yüzden benim yanıma çık.
Belki adam dağın arkasında.
Ya Kuzey bir boş yapma ya. Gerçekten adam nerede?
Çok.
Biri sıkacak, sıkacak diye çok hareketliyim.
Araba var.
Adam.
Adam nerede?
Şaka yaptım. Aha, arkamızda. Ya ben canını indiriyorum, sen öldürüyorsun.
Şöyle birleşim bile var mı?
<laughs> Yok.
Bir, bir saniye bekle, bir kuzey diyor.
Kuzey, adamlar geldi. Kuzey, gerçek adamlar gel.
Geldim.
Adam öldürdü. Geliyor bana doğru. Bana doğru geldi. Geldi bak. Geliyor ben, benim dibimde. Ha, şurada.
Ha, desene orada, ben bir tek orada adam var sanıyorum.
Ben diyorum ya, benim dibime geldi.
Neyse bu el iyiydi.
Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.